Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan canlı yayın açtık arkadaşlar. Sıkıntılı arkadaşlar canlı yayınlar. Zaten daha canlı yayın açıp zaten gördüğünüz gibi canlı yayın arkadaşlar. Değişik değil arkadaşlar. Ben canlı yayın 600 kere atladım. Tekrar canlı yayın bazen şarjda acaba ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir like oldu. Acaba kim geldi? Şu anda bende 0 kişi geldi gösteriyor ama 2 like oldu arkadaşlar. Kimler geldi acaba ya? Çok merak ettim. 3 kişi olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Kaçıncı oldum be demiş. Canlı yayın açtım mı? 6 kere falan açtım. Ben açtım. Şarjda giderdim. Belki ondan da Joker kanal demiş. Ya demiş. Aleykümselam hoş geldin kanka. Alican Topuk ya demiş. Aleykümselam sen de hoş geldin kanka. Arkadaşlar Bayram Özel canlı yayın açmak istiyorum. Sizlerle sohbet edeceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce arkadaşlar sesim yok kanka demiş. Bünyamin abi. Beni ekler misin demiş o kanal. Nereye ekleyeceğim? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu tam olarak? Yine mi dondu? Yine dondu. Bir dakika. Abi sonra bak başka biri mi yaptı? Ses yok mu yani? Bir dakika. Ses geliyor mu arkadaşlar? Dondu, mut yap beni demiş. Donmadı, ses yok demiş. Sadece ses mi yok? Nasıl ses yok ya? Nasıl ses yok? Sesim gelmiyor mu yani? Ses var mı? Arkadaşlar ses var mı yok mu? Dondu mu donmadı mı? Bir şey anlamadım vallahi billahi ya. Ses var diyor bazılarınız. Ses var. Ha, şimdi geldi herhalde. Az geldi sesin, yüksel diyor. Tamam, yükseldim. 4 kişiyiz arkadaşlar. 3 like var. Like atarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bu arada bugün bir video atacaktım. Aslında canlı yayından önce bir video atacaktım. Ama topluluk kısmında canlı yayın açayım mı dedim. %90'ı aç demiş herhalde. Ben de o yüzden açmak istedim arkadaşlar. TikTok kullanan var mı demiş. Ben kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım arkadaşlar. Bizim topluluk sekmemiz açıldı arkadaşlar. Ama ondan önce arkadaşlar normalde bizim canlı yayınları biz şeyden yapıyorduk arkadaşlar. Hani bildiğiniz gibi Chrome'dan yapıyorduk önceden. Şimdi arkadaşlar 1000 abone olduk ve canlı yayın açma özelliğimiz geldi YouTube'da arkadaşlar. Ben de bunu kullanmak istedim sizlerle beraber. Şu anda ilk defa kullanıyoruz yani. Biraz değişik geldi arkadaşlar. Biraz daha değişikmiş Chrome'dakinden. Hesabı kazanana hayırlı olsun demiş. Bünyamin Aydın hesap bitmedi kanka, daha var. 1400 abone de açıklanacak arkadaşlar bu arada hesap çekilişi. Kulübüne bak, Brawl Stars'ta adım Untep 777 Hüseyin Berat VG yayınlar. Bu arada arkadaşlar bir hafta falan böyle Brawl Stars'a giremeyeceğim. Bir hafta falan Brawl Stars'a giremeyeceğim arkadaşlar. Bir hafta falan arkadaşlar Brawl Stars'a giremeyeceğim.
Bir dakika. Ben daha demin benim sesim daha demin niye gelmiyormuş biliyor musunuz? Şu anda geliyor değil mi sesim? Güzel geliyor. Şu anda güzel geliyor mu sesim? Bir söyleyin hemen. Şu an sesi iyi değil mi? Arkadaşlar daha demin ben mikrofonu tutuyordum herhalde. Ses şu anda geliyor mu? Kanka bana isteden mut sözüm vardı, hatırladın mı? Evet hatırladım Bünyamin Aydın da. Bir dakika, şu anda bir canlı yayını şey yapabilsek. Arkadaşlar sesim şu anda iyi geliyormuş. Güzel geliyor mu sesim? Bir dakika. Sesim iyi geliyor mu? Sesim güzel geliyor mu şu anda? Bir söyleyin biriniz. İyi mi değil mi arkadaşlar? Şu anda sesim güzel geliyor mu? Evet heh. Daha demin neden sesim gelmiyordu biliyor musunuz? Daha demin ben mikrofonu yanlışlıkla tutuyormuşum alttan. Onu görmemiştim. O yüzden sesim gelmemiş. Hüseyin Berat RG şu anda bakamam, canlı yayındayım. Sonra bakarım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta kulübe bayağıdır giremiyorum çünkü bir hafta falan Brawl girmeyeceğim arkadaşlar. Bir iki haftaya sonra gireceğim. Şu anda arkadaşlar Brawl Stars'a giremem. Ama yakında gireyim. İlk kalbi ben attım demiş. Sağ ol Joker kanal. Arkadaşlar topluluk sekmemiz açıldı bu arada arkadaşlar ama çok az anket, hani ben anket attım arkadaşlar, çok az oy kullanan arkadaşımız vardı yani 10 tane 30 tane falan. Ben şey zannediyordum hani 30 tane falan oy olur zannediyordum. En fazla 30 tane oldu bir gün içinde. Arkadaşlar anketlerimizi oylamayı unutmayın. Şey yapıyorum. En sevilen karakter hangisi diye bir şey yapıyorum mesela. En sevilen ender hangisi diye anket yaptım arkadaşlar. %90 El Primo'ymuş. %12 Poco, %12 Rosa'ymış. Arkadaşlar Bünyamin Aydın ne demiş? Anket yapıyorum kanka, anket. Bizim hani topluluk sekmesi açıldı. Anketi oylarsanız çok sevinirim arkadaşlar. 2 günde bir falan anket atabilirim. Sence çekilişi kim kazanacak demiş Hüseyin Berat. Bence çekilişi ben ne bileyim ya, ben bilmiyorum da 1400 abonede açıklanacak arkadaşlar. Çekilişi normal bir şekilde yapacağım, bilmiyorum. Yani ben bilmiyorum şu andaki çekilişi kim kazanacağını. Umarım adaletli bir çekiliş olur bu arada arkadaşlar. Abi TikTok kullanıyor mu demiş. Yok kanka, TikTok kullanmıyorum ben ya. Sevmiyorum TikTok'u. Hiç hoşuma da gitmiyor bu arada arkadaşlar. TikTok bence bilmiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum ben TikTok'u aslında. Aynen şanslı olan. Bak Bünyamin Aydın doğru dedi. Hüseyin Berat bak cevabını aldım mı? Bünyamin Aydın diyor ki şanslı olan. Doğru arkadaşlar, şanslı olan alır. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz tekerlemeler varsa yazabilir misiniz? Ben o tekerlemeleri söyleyemeye çalışacağım. Bu canlı yayında arkadaşlar sizin bildiğiniz tekerlemeler varsa bana yazın. Ben o tekerlemeleri söylemeye çalışacağım canlı yayında arkadaşlar. Bakalım söyleyebilecek miyim canlı yayında tekerlemeleri arkadaşlar. Zor zor da sorabilirsiniz arkadaşlar. Bünyamin Aydın hesabım gidiyor demiş. Nereye gidiyor ya? Abi kulüp kurdum, gelir misin oyuna girince? <clears throat> Bizim zaten <clears throat> YouTube kulübümüz var kanka ya, Joker kanal. Bu arada biraz sesim şey oluyor. <clears throat> Şey arkadaşlar. Birkaç tane tekerleme sorun, ben onları söylemeye çalışayım arkadaşlar. Bakayım söyleyebilecek miyim arkadaşlar tekerlemelerinizi. Brawl Stars'ta kulübündeyim demiş Hüseyin Berat RG. Sağ ol kanka. Bir iki hafta girerim ama. Bünyamin Aydın çekiliş benim hesabım kanka. Aynen çekiliş. Bu arada arkadaşlar Bünyamin Aydın hesabı verdi bana. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Efsane bir hesap arkadaşlar. Joker kanal Yoğurt E-Sport demiş. Bu tekerleme mi kanka? Bari şey deyin. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe, kış köşesi ortada şu su şişesi. Böyle şeyler söylerseniz arkadaşlar ben söylemeye çalışacağım video şeyde. Yoğurt e-Sports videosunu çeker misin demiş bir arkadaşımız. O ne ya? Yoğurt e-Sports ne ki? Birkaç tane tekerleme söyler misiniz arkadaşlar? Bir bakalım tekerlemelere. Acaba ben söyleyebilecek miyim? Neyin videosunu çekeceğim ki Joker kanal? Anlamadım ben ne videosu çekeceğim ki? Dal sarkar, kartal karkal, kalkar, kartal sarkar, dal sarkar. Bir dakika tekrardan söyleyeceğim. Bak hızlıca söyleyeceğim. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal sarkar, dal karkar, sarkar, sarkar. Bak sonunda dal böyle oluyor. Joker kanal. Verirseniz arkadaşlar kanalınız varsa kanalınızı şartlara koyabilirim. Yani verirseniz benim için çok iyi olur arkadaşlar. Verirseniz hakikaten de çok iyi olur arkadaşlar. Verenler olursa arkadaşlar bizim Instagram'dan biliyor musunuz Joker kanal bilmiyorum da. Benim Instagram ismim arkadaşlar Kaygısız Brawler. Oradan bana istek atıp bana yazabilirsin hani Spike'la hesabı var. Oradan konuşuruz Joker kanal. Tamam Joker kanal Instagram'dan şey detayları konuşuruz, tamam mı? Şu an bu arada arkadaşlar canlı yayında 3 kişi var ya. 4 kişi. Bu arada bayağı az kişi var. Ben 10 kişi falan olur zannediyorum. 4 kişiymiş. Sana can feda hesap değil demiş Joker kanal. Sağ ol kanka. Bu arada neden 4 kişi var ya onu anlamadım. Bizim canlı yayınlara 10 kişi falan geliyordu. Hani 10 kişi görüyorduk da 4 kişi şu anda var. Ben gördüm adını demiş. Neyin adını ki? Kanka bana admin ver YouTube değiş demiştin. Tam vereceğim Bünyamin Aydın. Çekilişten şeyden canlı yayından sonra vermeye çalışacağım. <clears throat> 6 like oldu arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 4 kişi var ama 6 like var. Bu arada 4 kişi var ama Bünyamin Aydın, Joker Kanal ve Hüseyin Berat RG sadece yazıyor. Acaba diğer kişi kim? Merak ettim. Abi Instagram kullanmıyorum demiş Joker Kanal. Şeyin var mı? Discord kullanıyor musun? Discord sunucumuza gelip oradan yazabilirsin. Hüseyin Berat RG demiş ki Brawl Stars adını mı? Benim Brawl Stars adım mı? Benim Brawl Stars adım değiştirdim bu arada arkadaşlar. Kaygısız Brawler yaptım. 60 elmas verdim arkadaşlar. 60 elmasım gitti vallahi ya. Bu arada arkadaşlar şu Brawl Stars'ta emojiler var ya biliyorsunuz.
Bende hiç emoji yok. Sizde var mı arkadaşlar? Hani aldınız mı hiç emoji? 50 elmasa mı ne veriyorlarmış? Emoji alanlarınız var mı? Hani o rozet mi emoji mi ne diyorlar? Emoji rozet paketi satıyorlarmış arkadaşlar 50 elmasa falan. Discord yok, TikTok sadece. Bence Instagram kur ya. Instagram kur, oradan yazabilirsin. Oha demiş Hüseyin Berat. 50 elması hiç aldınız mı? Zift döken adam la benim görmüyor mu demiş. <laughs> Ha şimdi gördüm. Daha demin görmüştüm de sonradan yok oldun. <laughs> Bir dakika.
Bana güneş olsun, derdime derman.
Arkadaşlar daha demin oldu. Biri aradı. O sesi duydunuz mu ararken? Ararken ses duydunuz mu bu arada? Hani çalarken ses duydunuz mu? İnşallah duymamışsınızdır. Şu an bakın dondu demiş. Efendim zift döken adam demiş. Bilmiyorum yani. Daha demin telefon çalıyordu, onu duydunuz mu siz acaba? İnşallah duymamışsınızdır arkadaşlar. Duyan var mı? Bu arada akşam ya da ondan sonraki gün arkadaşlar gameplay canlı yayın açabilirim. Brawl Stars oynarken açabilirim. Biraz biliyor musun Bünyamin Aydın? Şey, elimi dakika başı mikrofonun önüne al. O sesi duydunuz mu acaba ya? Ben bir 10 kişi falan oluruz zannediyordum. 5 kişi olduk arkadaşlar. İnşallah bir 10 kişi geçeriz arkadaşlar. Hiç kimse çıkmasın lütfen arkadaşlar. 10 kişi olalım. Bir dakika. Oha bayağı karanlık şey aydınlık oluyor. Heh şu şekil. Çünkü internet mi çekmiyor bilmiyorum. Canlı yayında sıkıntı var arkadaşlar. Yarın canlı yayın açarız arkadaşlar. Yarın bilmiyorum. Tam internete bakarım arkadaşlar. İyi çekerse yarın canlı yayın açarız. Brawl Stars oynarken açarız bu sefer arkadaşlar. Ya da sizce sohbet yayını mı olsun, Brawl Stars oynarken mi açalım? Büyük ihtimalle Brawl Stars oynarken diyeceksiniz de. Merak ettim. Arkadaşlar kapatıyorum canlı yayını. Yarın açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Kusuruna bakmayın ya. Bugün benim suçum değildi arkadaşlar. Yani benden kaynaklanmıyordu arkadaşlar. İnternetten dolayı oldu. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrardan özür dilerim.